Cümleten selamun aleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Anglo-Saksonlar diyarı İngiltere. Financial Times gazetesi, Financial Times eşine az rastlanır şekilde Türkiye ekonomisi hakkında olumlu haber yaptı. Oo, bir dakika, nereden çıktı şimdi bu olumlu haber? Financial Times aynen şöyle söylüyor. Türk lirası dolar 2 liraya çıktığında, 3 liraya çıktığında bir sarsıntı yaşadı. Bu sarsıntıyı daha da artıraraktan Türk ekonomisi çökecek dendi, dendi, dendi. Dolar 13 lira oldu. İnanılmaz bir şekilde Türk ekonomisi ayakta duruyor dedi. Şimdi çektiğimiz sıkıntıları bir Allah bilir, bir biz biliriz. Bir de tabii bu Anglo-Saksonlar çok iyi biliyor. Şimdi burada Anglo-Saksonlar niçin Türkiye'ye karşı, Türk ekonomisine karşı böyle ılımlı haberler yapmaya başladı? Rusya, Ukrayna. Ukrayna'da yaşanan büyük gerilimler, Ukrayna'da Rusya'nın bir taraftan, o bir taraftan NATO, Amerika ve İngilizlerin ortaya attığı iddialar ve orada yaşanan çekişme, Ukrayna krizi üzerinde Türkiye'ye duyulan büyük ihtiyaç. Ya. Financial Times, Türk ekonomisinin dayanıklılığı en kötü korkuları bile boşa çıkardı diyor. Bunu diyerekten de şuraya atışta bulunuyor. Bizim Türkiye'ye ihtiyacımız var. Türkiye'ye olan bu ihtiyacımızın, bağımlılığımızın en büyük noktası NATO içindeki en büyük askeri güç ve bu noktada Türkiye'nin bölgedeki dev güç olması. Artan Ukrayna gerilimi İngilizleri, Amerikalıları, Anglo-Saksonları bize daha çok bağımlı hale getiriyor. Olay şu, Batı lider sorunu yaşadığı bugünlerde, Batı'da olan korkaklıkların yaşandığı bugünlerde Amerika, NATO, İngilizler güvenecek bir liman arıyor. Tabii ki onların güveneceği en eski limanlardan biri Türkiye. Onların bize attığı gazluğu asla ama asla unutmayacağız. Onların attığı gazluklar, uzun bacaklı İngilizlerin attığı gazluklar belli. Elbet ama elbet onların da bir karşılığı alınacaktır. Şimdi gelin bakayım. Hepsi bizim avcumuzun içine geliyorlar. Lider ihtiyacında ve dünyadaki ekonomik dengelerin dönmesinde Türkiye vazgeçilmez bir unsur olduğunu hepsi ama hepsi çok iyi biliyor. Çin de biliyor, Rusya da biliyor, Avrupa'da, Amerika'da biliyor. Çakallar oturmuş, yamyamlar oturmuş bir ülkeyi, Ukrayna'yı parçalamak, parça pinçik etmek için ellerinden gelen her şeyi sarf ediyorlar ta ki sahneye kurt çıkana kadar. Hazırlanın sevgili dostlar. O sahnede bize öyle bir ihtiyaç var ki onların dediği değil, bizim dediğimiz olacaktır. Onlar belki bir savaş başlatabilir. Rusya Ukrayna'ya işgale girişim yapmış olabilir. Bunu başlatabilir. O bir taraftan Amerika, Çin, İngiltere, uzun bacaklı İngilizler farklı yönde adımlar atabilir ama günün sonunda tek çıkar yolları bizimle iyi ilişkiler gütmek. Anglo-Saksonların bir ümidi, tek ümidi Türkler. Yanisi şu sevgili dostlar, hazırlanın, ayı geliyor. Zorla ama zorla bir savaş çıkarmak istiyor Amerika, İngiltere, Ukrayna'da. Bu noktada Moskov onların istediğini verecek gibi. Ama Türkler de, Türkiye aktif olaraktan sahaya çıkacak. Onlara sağ gösterip sol vuracağız.
Belki Ukrayna ama diğer taraftan Adalar Denizi, Suriye, İran Kuzeyi, Libya, birçok noktada atacağımız çok ama çok kritik ve önemli adımlar var. Elbet ama elbet Türk devlet haklı o adımları tek tek atacaktır. Şimdi Ukrayna'da öyle bir gerilim ve panik havası var ki bir taraftan Amerikalılar, bir taraftan Almanlar, diğer taraftan Fransa, işte Japonya, o şu bu tüm dünya ülkeleri acil koduyla emir verdiler. Derhal vatandaşlarımız Ukrayna'yı terk etsinler. Herhangi bir araçla, uçakla, gemiyle, arabayla, yürüyerek, koşturarak Ukrayna'yı terk etsinler. Böyle büyük bir panik havası ortaya koyuyor Batı basını. Rusya, Rus basını da diyor ki bu basın bunu, bu gerilimi, bu paniği ortaya koyaraktan şunu yapmak istiyorlar. Bizi zorla Ukrayna'ya davet etmek istiyorlar. Bir panik havası oluşturmak istiyorlar. Evet, o panik havası var. Putin dün Rusya Güvenlik Konseyi'ni topladı ve bu kararın alındığı, Ukrayna'nın işgal kararının alındığı iddia ediliyor. Ama ve lakin Ruslar, sizlere her daim dediğim gibi sevgili dostlar, tek bir cepheden giriş yapmayacak. Donbas bölgesinden değil sadece. Arkadan Belarus, o bir taraftan Kırım, Kırım'da bölgesinden ve diğer taraftan Sivastopol bölgesine geçiyoruz. Neresi? Moldova. Moldova? Moldova ne alaka? Moldova'da Transdinyester bölgesi var. Moldova ve Ukrayna arasında kalan, tamamen etrafı Moldovalılar Ukrayna arasında kuşatılmış bir yer, özerk bir bölge. Hepsinin elinde Rus pasaportu olan Transdinyester bölgesi. Rus orduları da bu bölgeden Ukrayna'yı 360 derece kuşatacak şekilde bir harekat, bir operasyon başlatabilir. Bu noktada da Rusya Moldova krizini de çözmüş olacaktır. Nedir? Transdinyester'e de denizden bir yer verecek ya da Belarus'a karadan bağlayacak. Bir adım atacak Ruslar. Transdinyester dört tarafı kuşatılmış, kendi içine kalan bir kara parçası, hiçbir yere çıkışı yok. Sadece uçakla gelinip gidilebiliyor. O da zaten Ukrayna hava sahasını kapattı. Moldova kapatır. Sıkıntı büyük. Rusya açısından sıkıntı büyük. Rusya Transdinyester sorununu da Moldova problemini de bu şekilde çözmeye hazırlanıyor. Şimdi başta Amerika olmak üzere tüm ülkeler Ukrayna'dan çıkın talimatı verdiğini söyledim sizlere. Vatandaşlara, Ukrayna'da bulunan vatandaşlar elinize ne geçerse, hangi araç imkanları olursa olsun Ukrayna'dan çıkın, kaçın dendi Batı basını tarafından. Bir ülke hariç tüm ülkeler çıkın talimatı verdi. Birisi hariç kim? Tabii ki Türkiye. Şimdi bu noktada Ukrayna'dan Türkiye'ye yönelik ilginç bir mesaj geldi, bir açıklama geldi. Nedir? Ukrayna yetkilileri yaptığı açıklamada Türkiye'nin Rusya ile Ukrayna arasındaki bu krizin çözülmesinde masa oluşturmasını kabul ediyoruz dedi. Türkiye'ye gelmeyi kabul ediyoruz dedi Ukrayna yetkililer. Oo. Dönemeç, son dönemeç. Belki de bu son dönemeçte Türkiye'nin Rusya-Ukrayna arasında oluşturacağı masa Ortaya çıkacaktır. Eğer ki bu masa oluşturulur ve Rusya-Ukrayna arasındaki krizi çözen ülke olaraktan Türkiye ortaya çıkarsa varın görün siz o zaman Amerika'nın, uzun bacaklı İngilizlerin, Anglo-Saksonların yüz ifadesini. Hepsi ama hepsi böyle kalacaktır. Onlar istiyor ki kuvvetli bir savaş ortaya çıksın ve Amerika, İngiltere istediğini elde etsin. Esasen küreselciler istediğini elde etsin. Çünkü küreselciler niye böyle bir şey istiyor? Amerikalıların, İngilizlerin, Anglo-Saksonların mutlak ama mutlak surette bir savaşa ihtiyacı var. Küreselci dünyada yeni oluşturulacak dünya düzeninde ticaret yollarının belirlenmesinde, savaş ağlarının, para ağlarının kazanmasında ve Amerika'nın LNG, Amerika'dan çıkan doğalgazın Avrupa'ya satışının gerçekleşmesi için bu savaşa ihtiyacı olduğu iddia ediliyor. Amerika bu noktada Rusya'yı küçültmek istiyor. Rusya küçülecek. Rusya'yı kim yutacak? Eğer Rusya bu savaşı başlatırsa Rusya'dan Avrupa'ya akan doğalgaz akışı, petrol akışı kesilecek. Rusya ekonomisi sıkıya girecek. Daha da sıkıya girecek. Para kazanamayacak. Doğalgazını satamayacak. Peki kim ortaya çıkacak? Ejderhalar. Çin. Çin Rusya'yı yutmaya hazırlandırıyor. Niçin? Çünkü küreselci beyin Çin'e kaydı, küreselci sermaye Çin'e kaydı ve küreselciler Çin'in daha büyümesini, Rusya'nın küçülmesini istiyor. Bu noktada bir cephe Çin, diğer cephe Amerika olaraktan ortaya çıkacak ki bu da olabilir mi? Her an her şey olabilir. Ya da hiçbirine Türk devlet aklı izin vermez. Türk devlet aklı öyle bir masa kurar ki Rusya gelir, Ukrayna gelir, o masaya oturur. Anglo-Saksonlar da böyle bakar. Hadi bakayım. Takibe devam. Geçiyorum Libya'ya. Libya'da uzunca bir zamandır bir kriz vardı. Son hengamede, son aşamada bu kriz daha da büyüdü. Çünkü Libya'da iki tane başbakan ortaya çıktı. İki tane ayrı hükümet var şu an Libya'da. Anlatmıştım sizlere. Bir tarafta Libya, Cenevre'de seçilen Abdülhamit Dibeybe hükümeti ve bu mevcut hükümeti reddeden Hafter tarafından, Hafter Meclisi'nin, Tobruk Meclisi'nin ortaya çıkardığı seçimlerle evet kabul ediyoruz dedi. Seçim derken mecliste yaptıkları kendi aralarındaki seçimde meclisin çıkardığı başbakan kim? Bizim Fethi Başağa. Fethi Başağa biliyorsunuz önceden Libya İçişleri Bakanlığı'ydı. Uzunca bir süre Libya İçişleri Bakanlığı yaptı. Misrata Türklerinden Fethi Başağa ve son hengamede Cenevre'deki seçimleri kaybettikten sonra iyiden iyiye Hafter tarafına, Fransa, Mısır tarafına yaklaşmıştı. Onlarla arkadan fingirdek fingirdek işler çeviriyor iddiası vardı. Ama son tahlilde bir tarafta Tobruk, diğer tarafta Trablus, iki başbakan. Ortada Libya ikiye bölünecek mi? Türk devlet aklı buna izin verecek mi?
Öyle bir şey olamaz sevgili dostlar. Türkiye bu süreci tamamen ama tamamen yakından takip ediyor. Türkiye arkadan, arka planda, kapalı kapılar ardında bir tarafta Fethi Başağa heyetiyle, Hafter tarafıyla, işte Akile Salih tarafıyla görüşmeler yürütüyor. Mısır heyetiyle görüşmeler yürütüyor. O bir tarafta Abdülhamit Dibeybe heyetiyle, Trablus heyetiyle görüşmeler yürütülüyor. Orta yol mutlaka ama mutlaka bulunacaktır. Türk devleti, Türkiye 100 yıl sonra Libya'dayız ve dahi orayı yamyamlara bırakmayız, bırakmayacağız. Bu eşik de, bu kritik eşik de açılacaktır. Arkada size Abdülhamit Dibeybe'nin halkla buluştuğunu gösteren fotoğrafı paylaşıyorum. Bugün Trablus'ta mitingler, eylemler yapıyorlar. Bizler Başbakan Abdülhamit Dibeybe'yi destekliyoruz. İkinci paralel bir hükümeti kabul etmiyoruz. Paralel bir başbakan kabul etmiyoruz dedi Trablus'taki vatandaşlar, Libyalılar. Her şey, tüm bağlar çözülecektir. Türkiye heyeti Libya'da çalışmalarını sürdürüyor. Mutlak suretle o düğüm açılacaktır. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Libya'yı yakından takibe devam. Artı parantez şunu da belirteyim. Başbakan Abdülhamit Dibeybe Haziran ayında Libya'da genel seçimlerin yapılmasını istiyor. Libya'daki bu Haziran ayındaki yaklaşık 5-6 ay sonraki genel seçimlere kadar başbakanlığı ben idame edeceğim. Hükümeti, devleti yöneteceğim. O güne kadar herkes aday olabilir, çalışabilir. Hazırlığını yapsınlar. Haziran'da gelin buyurun sandıkları kuralım, seçimleri yapalım diyor. Orada oturup da darbeci Hafter'in meclisini seçtiği başbakanı kabul etmem diyor Abdülhamit Dibeybe, bizim Misrata Türklerinden. Başbakan Türk, diğer başbakan Türk, iki Türk, Libya'da kavga büyük. Ama bu kavgayı da yine Türk devleti çözecek. Ve küçük bir parantez daha söyleyeyim sevgili dostlar. Libya'nın ilk başbakanı Türk Sadullah Kuloğlu'ydu. Türkiye'de o zaman kaymakamlık yapıyordu. Vali oluyordu. Oradan nereye? Libya teklif ettiydi ve Sadullah Kuloğlu geri Libya'ya giderekten orada Libya'nın kurulan ilk hükümetinin başbakanı olduydu. Türkiye Libya'ya başbakan tayin ettiydi. Libya bizim için çok ama çok önemli. Libya'dayız ve dahi Libya'da bulunmaya devam edeceğiz. Yamyamlara geçit yok. O kadar. Ve geçiyorum bizim Türk diyarına, Türkmenistan'a. Türkmenistan'da Berdimuhamedov, Türkmenistan Cumhurbaşkanı lideri Berdimuhamedov başkanlığı bırakıyor ve Türkmenistan'da erken genel seçimlere gidiliyor. Peki liderliği bir anda bırakan Türkmenistan Cumhurbaşkanı, Başbakanı, Başkanı diyelim, niçin bırakıyor? Artık yaşlandım, emekli ayrılacağım falan filan diyor ve yerine kim gelecek? Kim? O da ilginç. Yerine oğlu Serdar Berdimuhamedov'un geleceği, seçimle seçileceği iddia ediliyor Türkmen basını tarafından ki Türkmenistan'daki kardeşlerimize selam olsun. İnşallah en doğru, en uygun adım atarlar. Onlar ne yapacaklarını bilirler. Türkmenistan, Türk dünyası için çok ama çok önemli bir noktada ve Türkmenistan Türk Devletler Teşkilatı'nın yeni ama yeni taptaze üyesi. Türkmenistan, Türkiye, Azerbaycan, tüm Türk dünyası, Kazakistan, Kırgızistan, hep beraber Özbekistan büyüyeceğiz, ilerleyeceğiz. Daha ama daha Müreffeh seviyelere hep beraber geleceğiz. Türkmenistan'a da şimdiden yeni cumhurbaşkanları hayırlı olsun. Tabii Türkmenistan'da Rus etkisi yok mu? Rus etkisi var. Rus etkisi bizim Türk dünyasının hepsinde var. Sovyet Rusyası zamanında oradan ayrılan bizim Türk dünyası, Türk devletleri malum onların da Rusların da etkisi bolca var. Ama ilerleyen zamanda Türk Devletler Teşkilatı güçlendikçe, bu Türk Devletler Teşkilatı Türk Birliği'ne döndüğü aşamada o zaman varın görün siz Moskova'nın etkisi ne kadar ama ne kadar daha da aşağı çekilecektir. Bu yavaş yavaş olacak, bir anda olacak olan bir olay değil. Yüzyıllardan beri gelen Rus etkisi bir anda ortadan kaldırılmaz. Ama bizler birleştikçe daha da güçleneceğiz, daha da büyüyeceğiz, daha da önümüz açılacaktır. Devam. Geçiyorum Johnny'ler diyarına ve Sirtakiler. Yeni oyuncakları Yunanistan. Amerika Dışişleri Bakanlığı yetkilisi yaptığı açıklamada Ege'de Türklerin iddia ettiği tezleri kabul etmeyiz dedi. Bak sen. Vay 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 vay. Johnny hayırdır, ne oluyor? Amerika yaptığı açıklamada Ege adalarında Yunan egemenliğini, Yunan hakimliğini asla asla tartışmayız dedi. Yok ya, sen tartışma. Tartışacak birileri tartışıyor. Biz tartışırız. Peki nereden çıktı bu Amerika'nın yaptığı açıklama? Amerika Dışişleri Bakanlığı yetkilileri bu açıklamayı şuraya dayandırıyor. Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu geçen gün yaptığı açıklamada Ege adalarındaki, esasen Adalar Denizi'ndeki adalarda, adalarımızdaki Yunan silahlanması, Yunan askerleştirilmesi, o adalara asker yığılması, silah yığılması asla ama asla kabul edilemez. Derhal oraların boşaltılması, askerlerin silahların çıkması. Aksi takdirde adaların kimin olduğu üzerinde soru işaretleri başlayacaktır dedi. <laughs> O adaların egemenliği tartışılır dedi Dışişleri Bakanımız. Türk Devleti'nin ortaya attığı iddialar budur. Türk Devleti esasen bu iddiaları ortaya atmıyor. Türk Devleti zemini hazırlıyor. Zeminler hazırlanıyor. Birleşmiş Milletler'e son uyarı mektuplarını gönderdik. Adalar Denizi'ndeki adalardaki o askerler çıkacak, silahlar çıkacak, çıkmazsa o adalar egemenlik şartları, egemenlik kimin olduğu tartışılacak. Günün sonunda karar verilecek. Peki karar nasıl verilecek? Aha da böyle. O balyoz oraya inecek, o karar verilecek. Bizim olan, yüzlerce yıldır bizim olan o adaları elimizden alingirli, tilingirli, filingirli işlerle alanlar. Elbet ama elbet geri adalarımızı alacağız. Alacağız. 12 adalar, Rodos, Girit, Kerpe, Midilli, tüm adalarımızı elbet ama elbet geri alacağız. Mora'daki Türklere uygulanan o hain saldırıları unutmadık. Sirtaki. Yunan Amerika'ya güveniyor. Yunan Fransa'ya güveniyor. Yunan İngiltere'ye, Avrupa'ya güveniyor. Yunan kime güvenirsen güven. Yunan günün sonunda sağa bakacaksın kimse yok. Sola bakacaksın kimse yok. Arkanda kimse kalmayacak. Seninle böyle baş başa kalacak. O zaman bizim balıkçılarımız size yeter artar bile. Kamyoncularımız da bayrak ellerinde çaydanlık, semaverler hazır. Atina'da çay demlemeye gidecek.
Bekle. Sabah kahvaltısını Atina'da, öğle yemeğini Fransa, Paris'te yeriz. Bazen diyorlar Bilal FZA çok coşuyorsun, çok atıyor tutuyorsun. Attığım tuttuğum yok. Atalarımız at sırtında dünyanın dört bir tarafında hüküm sürmüş. At sırtında Viyana kapılarına kadar dayanmış. At sırtında Paris'e gitmeden bir mektup göndererekten Paris'teki dansı yüzyıllarca yasaklattık. Sevgili dostlar, korkmayın, bizler öyle kadim bir milletiz ki, bizler ataları geçmişte öyle büyük işler yapmış bir milletiz ki bize kim dem vurabilir? Bizim boynumuzu kim aşağı eğdirebilir? Bizler Müslüman Türkler, Müslüman Kürtler, Müslüman Araplar, sayamadığım tüm Müslüman milletler ve dahi bizi seven Müslüman olmayan milletler hep beraber bir ve ileriye gideceğiz. Hep diyorum ya, bizlere kim baş eğdirebilir? Bizler ancak ve ancak Allah'a baş eğeriz. Başka hiçbir güç bize baş eğdiremez. Arkada size bir fotoğraf paylaşıyorum. Bu fotoğrafa dikkatli bakın. Bu fotoğrafa iyi bakın. Türkmen dağlarında, Suriye'deki dağlarda kimler var? Türkmen kardeşlerimiz var. Onlar Arapça konuşabilir. Onlar Kürtçe konuşabilir. Onlar bizim kardeşlerimizdir. Bizler Müslüman Türkler, Müslüman Kürtler, Müslüman Araplar, sayamadığım tüm Müslüman milletler bir olduğumuz zaman dünyaya diz çöktürdük ve gene diz çöktürüyoruz ve dahi yine diz çöktüreceğiz Allah'ın izniyle. Hep diyorum ya, korkmadık, korkmuyoruz, korkmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda durmadan ilerlemeye devam edeceğiz. Yolumuz ilahi kelimetullah. Hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.